Arkadaşlar tekrar selamun aleyküm. Mehir konusunda az bir bölüm kaldı. O inşallah onu da bitirelim. Ee, ve fin nikahil fasit. Fasit nikahta ise arkadaşlar la yecibe illa mehrul misil. Mehri misil gerekir. Şimdi e, belki arkadaşlardan e, sorabilirler. Hocam mehir, e, fasit nikah nedir diye. Arkadaşlar e, ben Ömer Nasuhi Bilmen Hukuku İslamiye Kamusu var. sekiz cilt. Çok güzel. Onu almanızı ben tavsiye ediyorum. Orada ikinci ciltte sayfa yirmi dörde bakarsanız şöyle e, bilgiler var. Kısa kısa ben size aktarmak istiyorum. Birincisi, şahitsiz olarak kıyılan nikah fasittir. İkincisi, nikahta cemleri caiz olmayan iki kadından e, birisiyle evlenmiş. İkincisi fasid oluyor. E, mesela bir kadınla evleniyor, onun e, halasıyla evlenmesi caiz olmuyor. Evlenirse ikinci nikah ne oluyor? Fasid oluyor. Üçüncüsü, başkasının hanımıyla bilmeksizin yapılan nikah fasittir. Dördüncüsü, bir kişi üç talakla boşadığı kadınla, o kadın başkasıyla evlenmeden önce bu adam tekrar evlenirse fasid oluyor. Beşincisi, bir kişi kendi mahremlerinden birisiyle e, evlenirse bu bilerek, bilmeyerek olursa fasid oluyor. E, altıncısı, nikahı muvakkat. Bu da fasid oluyor arkadaşlar. Belli bir süreliğine evlenmek. E, tabii e, bu nikah sırasında muta kelimesi kullanılırsa muta nikahı batıldır arkadaşlar. E, bir de kişinin işte müşrik bir kişiyle evlenmesi e, o nikahı batıl kılar. E, aynı zamanda e, Müslüman bir kadın e, kitabi de olsa Müslüman olmayan bir kişiyle evlendiği zaman e, bu nikah da batıl oluyor. Bu ikisi dışındaki okuduğumuz şeyler e, fasit nikah e, kapsamında arkadaşlar. E, bunun tabii bir takım sonuçları var. E, bunlar da kısaca ben e, söyleyivereyim. Yine Ömer Nasuhi Bilmen'in e, Hukuk-u İslamiye ikinci cilt sayfa otuz dörtte geçiyor. Kısaca e, sizlere aktarayım. Birincisi tefrik gerekir. Çünkü bunların e, bu şekilde evliliği haramdır. Hemen ayrılmaları gerekir. Mahkeme ya da kadı bunları ayırır ya da kendileri ay, ay, ayrılırlar. İkincisi ayrılıkları sözle olmalı. Ben senden ayrıldım şeklinde olmalı. Fiil ile ayrılmaları, yani fiilen ayrılmaları yetmez arkadaşlar. Üçüncüsü. Dördüncüsü, E, bu ayrılık, tefrik, talak değildir. Yani erkeğin daha sonra bu kişiyle e, evlenmesi durumunda talak hakkından bir eksilme meydana gelmez. E, ancak e, bir e, zifaf, duhul meydana gelirse burada mehir gerekir arkadaşlar. Mehri misil gerekir. Eğer mehri konuşmuşlar ise, müsemma e, konuşmuşlar ise e, en azı hangisi ise onun e, verilmesi gerekir. Altıncısı, e, fasit nikahta halveti sahiha e, zifaf duhul gibi değildir. Yerine geçmez. E, sahih nikahta gibi olduğu gibi değildir. E, yedincisi de arkadaşlar, fasit nikahtan dolayı herhangi bir nafaka gerekmiyor. İşte bu şekilde e, Ömer Nasuhi Bilmen çok güzelce e, fasit nikahın sonuçlarını da bize aktarmış. Şimdi e, okuduğumuzda herhalde daha doğru anlayabiliriz. Ve fin nikahil fasit, fasit olan nikahta bu nedir? Hani e, dedik işte şahitsiz olan nikah ve benzeri şeyler. Hanefiler burada arkadaşlar nikahı e, fasit ve batıl şeklinde ayırıyorlar. E, fasit olan nikahın e, zifaf olması durumunda bir takım sonuçları var. İşte nesep sabit oluyor. E, bu gibi sonuçları var ama batıl nikah zina gibidir. Herhangi bir şey sabit olmaz. E, fasit nikahta la yecibu illa mehrul misil. Mehri misil gerekir. Ve la yecibu illa bidduhul hakikaten. Ve mehri misil de gerçekten zifafa girmeleri ile gerekir. Sadece zifafa girmeleri durumunda duhul varsa, ilişki varsa burada ne gerekiyor? Mehri misil gerekiyor. Lennel hurmete gaimetün. Lennel hurmete gaimetün. Çünkü buradaki e, her ne kadar e, bir nikah akdi yapsalar bile fasit olduğu için aralarındaki hürmet e, devam etmektedir. Ve enneha maniatun şer'an. Buradaki hürmet, haramlılık da şer'i bir manidir. Bunların kesinlikle bir araya gelmeleri haramdır. Fela tecibu illa bistifai menafi'el bud'i hakikaten. Ve burada e, kadının mehri hak etmesi gerçekten e, kendisiyle erkeğin e, beraber olmasından dolayıdır. Erkeğin ondan e, onunla cimaya etmesi sebebiyledir. Ve innema yecibu mehrul misil. Bu durumda da mehri misil gerekir. Eğer herhangi bir mehir konuşmamışlarsa arkadaşlar.
Lenehu lemma fesedel müsemma. Çünkü burada konuşulan şeyi fasit olunca sırna ila mehril misil. Biz ne yapıyoruz? Mehri misle dönüyoruz. Burada kadın için mehri misil gerekir diyoruz. Böyle bir nikahın sonuçları demek ki zifafa girildiği zaman arkadaşlar mehri misil gerekir. Ee, çocuk olursa çocuğun nesebi e, babaya bağlanır. İz huvel mucebül asli lima merra. Çünkü daha önceden geçtiği gibi asli olan vacip nedir? Mehri misildir. Bununla ilgili arkadaşlar tabii çok soru geliyor bize. Sizlere de gelmiştir. Ee, özellikle işte resmi nikahtan sonra yapıl, önce yapılan dini nikah e, yapılıyor resmi nikahtan önce biliyorsunuz. Biz bunu tabii doğru olmadığını söylüyoruz sürekli. Çünkü insanlar istismar ediyor. Sonra büyük problemler çıkıyor. İşte resmi nikah e, yapılmadan önce diyelim ki aileler anlaşamıyor, ayrılıyor. Fakat e, bunlar dini nikahlı ve kocası olan kişi kadını boşamıyor. E, yani yanlış bir şey aslında bu. E, bu kadın da boşamasan boşama diyor, gidiyor başkasıyla evleniyor. O evlendiği erkeğin bundan haberi yok. Yıllar sonra çocukları oluyor. Kadın bir yerde bunun doğru olmadığını e, öğreniyor. Vicdan azabı çekiyor. Bana gelen mesela bir soruda sekiz yıl sonra bu şekilde bize bir soru geldi. Ne yapacağız diye. Burada dedik ki e, bu kadınla erkek hemen ayrılmalı. Çünkü nikah fasittir. E, önceki dini nikahlı olduğu erkek bulunup hemen ondan boşatılmalı. Boşandıktan sonra zifafa girmedikleri için iddet beklemez. Eğer zifafa girmiyorsa, halvet sahiye olmamış ise iddet beklemez. Bu e, ikinci e, kişi ile hemen nikah kıyabilir. İkinci nikah sahihtir. Peki önceki fasit nikahtan çocukları oldu. Fasit nikahtan olan çocuklar da Hanefi mezhebine göre arkadaşlar babasının nesebine e, tabidir. Bu şekilde e, problem hallediliyor. İşte bundan dolayı e, biz resmi nikahtan önce kesinlikle dini nikahın yapılmasının doğru olmadığını, insanların istismar ettiğin ya da bu şekilde e, sizlere arz ettiğim şekilde problemler olabileceği e, ortaya çıkıyor. وَلَا يَتَجَاوَزُ بِهِ الْمُسَمَّا.
Mehri müsemma, konuştukları mehir arkadaşlar fasit nikahta mehri misli geçemez. Çünkü asıl olan mehri misildir. Bunlar, hukuk bunların konuşmalarına çok önem vermiyor. Lennel müstevfa leyse bi malin. Çünkü elde edilen yani cinsellik mal değildir. Ve ennema yetekavveme bit tesbiye. O da ancak konuşmakla kıymeti takdir edilir. Ve in nakasat e, an mehril misil. Bu mehri müsemma mehri misilden düşük ise arkadaşlar, diyelim ki mehri misli yüz gram altın, yetmiş gram altına anlaşmışlar. La tecibu ziyade aleyhima li ademit tesbiye. Ee, burada e, mehri misli doldurmak için o ziyade yapılması vacip değildir, gerekmez. Çünkü o konuşulmamış. Burada sadece yetmiş gram konuşulmuş. Dolayısıyla Ömer Nasuhi Bilmen de öyle diyor. Mehri misil ve mehri müsemmadan en azı bu kadına verilir. Ee, burada daha az olarak konuştuklarından dolayı mehri misle tamamlamak için burada ziyade vacip değildir. Çünkü o ziyade konuşulmamış. Ve in zadet, eğer e, bir ziyade yapılmış ise, yani e, nikah, e, fasit nikah sırasında kadın daha fazla bir mehir şart koşmuş ise, mehri misilden daha fazla bir mehir şart koşmuş ise, la tecibu ziyade, burada da ziyade olan mehri misilden fazlası verilmesi gerekmez. Li fesadi tesmiye, çünkü fazlalık konuşmaktan, konuşmasının söylenmesindeki fesattan dolayı. Burada fazlalık fasit bir e, tesmiye olduğu için bu fazlalığın verilmesi vacip değildir. Mehri misli arkadaşlar geçemez. Bi hilafil bey'il fasit, ama fasit alışveriş böyle değildir. Ee, burada e, musannif çok güzel bir konuya temas ediyor. Furuk dediğimiz buna benzer ama farklı sonuçları olan tasarruflar. E, fasit alışveriş buna benzemez. Haysu tecibul kıymetu baligaten ma belagat. Ki onda malın kıymeti e, ne, nereye de ulaşırsa ulaşsın, ne kadar olursa olsun kıymetini ödemek gerekir. Kıymeti de piyasa fiyatıdır arkadaşlar. Fasit alışverişte böyle. Ama fasit nikah böyle değildir. Fasit alışverişte böyledir. Lenehu malun mütekavvim. Çünkü alışverişte söz konusu olan mütekavvim bir maldır. Yani hukuken korunmuş kıymeti olan bir maldır. Fe yetekadderu bedeluhu bi kıymetihi. Ve onun bedeli de kıymeti ile takdir edilir. E, nikahta ise böyle bir durum söz konusu değildir. Fasit nikahta demek ki arkadaşlar e, mehri misil gerekir.
Konuşmuşlar ise mehri, e, daha düşük ise mehri müsemma e, gerekir. Mehri müsemma mehri misilden fazla ise fazlalık itibarı alınmaz, mehri misil ödenir. Ve yesbutu fihi en neseb. Ve yesbutu fin nikahil fasit en neseb. Fasit nikahta arkadaşlar nesep de sabit olur. Tabi bu da günümüz açısından önemli bir kurtuluş. E, bu şekilde fetva veriyoruz. Lennehu mimma yuhtatu fi ispatihi. Çünkü nesep ispatında ihtiyatla davranılan şeylerdendir. Ve evvelu müddetihi vaktut duhul. Nesebin ilk müddeti zifaf e, vaktidir. Zifafa girdikleri andır. Bi hilafin nikah-ı sahih. Nikah, e, sahih nikahın hilafına, e, çünkü sahih nikah böyle değildir. Sahih nikahın hilafına e, fasit nikahta zifafın olduğu anda nesep sabit olur. Fasit, e, sahih nikahta böyle değildir. Haysu yu'teberu fi vaktil akdi. E, sahih nikahta arkadaşlar e, akit sırası, akit vaktinde nesep sabit olur. Artık o anda e, ki kendilerine birbirlerine helal olduğu için e, nesep sübutu meydana gelir. Ama e, fasit nikahta birbirlerine haram olduğu için e, duhul, zifaf olduğunda zarureten biz e, nesebin sübutunu kabul ediyoruz. Ama sahih nikahta e, akit olur olmaz birbirlerine helal olurlar. لِأَنَّ sahiha da'in ilel vat'i. Çünkü sahih nikah e, ilişkiye, cimaya e, götürücü bir sebeptir. فَاُقِيمَ الْاَقْدُ مَقَامَهُ مَقَامَ الْوَطْءِ. Burada akit sahih olanda e, vatı yerine, zifaf yerine geçer. Dolayısıyla e, sahih olan e, nikahta nesep neyle oluyor? Akitle başlıyor. Fasit olan e, nikahtaki nesep ise zarureten e, zifaf, duhul ile başlıyor. Vel fasit leyse bida'in, e, fasit nikah ise e, cimaya götürücü bir sebep değildir. Lima beyyenna minel hurme. Daha önceden açıkladığımız haramlılık sebebiyle. Çünkü bunlar arasında haramlılık hala devam ediyor. Zifafa girdiklerinde zarureten nesep sabit olur, mehri misil gerekir diyoruz. Ama e, hemen bunların ayrılması gerekiyor. Haramlılık devam ediyor. Zifaftan sonra da devam ediyor. Fela yuqamul akdu makamehu. Dolayısıyla fasit olarak yapılan akit e, Burada şey yerine geçmiyor. E, duhul yerine geçmiyor. E, akit ile nesep başlamıyor. Zifaf ile başlıyor. Nerede? Fasit nikahta. Ve aleyhel iddetu ihtiyatan ve taharruzan an iştibahin nesep. Ve kadına da ayrılmaları durumunda ihtiyatan ve neseplerin karışmasından kaçınmak için ne gerekiyor? İddet gerekiyor. Bu iddet de arkadaşlar tefrik günü ile başlıyor. Hakim onları ne zaman ayırdı ya, ya da bunlar söz ile ne zaman ayrıldılar, ayrıldık dediler. Koca mesela ayrıldım dedi. O zaman e, iddet başlıyor. Ve evveluha yevmut tefrik. İddetin ilk günü ayrılma günüdür. O günden itibaren iddet bekler. Eğer hamile ise doğum yapıncaya kadar, hamile değil ise üç hayız görünceye kadar, üçüncü hayızdan temizlendiğinde iddeti bitmiş olur. E, tefrik ile iddeti başlar. لِأَنَّهَا vecebet لِشُبْهَةِ nikah. لِأَنَّهَا لِأَنَّ الْعِدَّ vecebet لِشُبْهَةِ nikah. Çünkü burada iddet nikah şüphesi ile vacip oldu. Burada bir nikah şüphesi var. Bundan dolayı iddet vacip oldu. Ve şüphetü innema tertefi'u bit tefrik. Buradaki nikah şüphesi de arkadaşlar tefrik, bunların ayrılmaları ile sona erdi. Dolayısıyla bu sona erdiği günden itibaren ne başlıyor? İddet başlıyor ve bu şekilde iddet bekler. Tabii bunların tövbe etmesi gerekiyor harama girdikleri için. Bu konularda tabii çok dikkat etmek gerekiyor arkadaşlar. Dikkatli fetva vermek gerekiyor, istişare etmek gerekiyor. Ee, bu şekilde inşallah dikkatli fetva verirsek isabet etmiş, doğruyu bulmuş oluruz. İnsanlara da tabii bu konuda fetva verirken e, nasihat etmek gerekiyor, irşat etmek gerekiyor. Satır aralarında böyle güzel şeyler söylemek gerekiyor. Arkadaşlar yeni bir fasla geldik. Burayı da inşallah haftaya devam edelim. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun.